Selam dostlar. Bugün burada 11 seviye eve yapmak için toplandık. Biliyorsunuz ki bundan bir önceki videomda 1 seviye 750 kupa eve yapmışım. Videosunu attım. Bu videoyu izledikten sonra eğer o videoyu izlemediyseniz oraya gidip de o videoyu izleyebilirsiniz. O videonun istatistiklerini büyük ihtimalle şu aşağıya koyarım. Eğer oklar yeşili gösteriyorsa demek ki videoyu sonuna kadar izleyip like atmışsınızdır. Eğer oklar aşağıya gösteriyorsa demek ki sonuna kadar izlememişsinizdir. Yani izleyin abi. Sonuna kadar izleyip like atın arkadaşlar. Çok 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 teşekkür ediyorum. Görmüş olduğunuz gibi 800 kupa bir seviyedeyiz. 750 kupa bir seviye atmıştım. Dedik ki abi nasıl olsa kasabiliyoruz. Bizde bu potansiyel var. Biz bu sporu yapıyoruz. Dedik ki bir 800 kupa yapalım. 800 kupa da yaptık. Öncelikle klan dükkanımızdan güç puanları alıp sevgili Eve'mize basacağız. Eve karakterimizi şöyle bir bulalım abi şurada. Abi 7. 8. seviyeye kadar basacağım. Yani yıldız gücü çıkana kadar Eve'ye basacağım ve daha sonrasında arkadaşlar sandık açacağım. Şöyle basayım çünkü sandık açıp gear'ını ve daha sonrasında gadget'ını ve daha sonrasında yıldız gücünü çıkarmaya çalışacağım dostlar. O yüzden 9 level'e kadar, 8-9 level'e kadar basacağım abi. Hem star points'ü yani hem yıldız gücü hem de aksesuarı çıkana kadar şöyle dükkandan basacağım abi. Eve'mize şöyle basacağım. Param da yok. Param da olmadığı için mega sandık veya yoldaki altınları alacağım dostlar. Böyle istek atmazsanız sevinirim dostlar. Şu an videodayım. Kusura bakmayın valla. Başka zaman olsa istek atmazsınız ha. Videodayken istek atarsınız. Neyse. <laughs> Buradan da <laughs> arkadaşlar diss atmış oldum abi. Şimdi. Bakalım abi toplamda kaç? Bir seviyeden 11 seviye kaç tane bize ihtiyacımız olacak arkadaşlar? Kaç tane ihtiyacımız olacak? Şöyle ben bir şeye geleceğim abi. Şöyle bir şu altınları ben bir alayım abi. Şöyle bizim bir altına bir ihtiyacımız olacak abi. Altınları bir alayım abi. Altınlar gelsin abi, altınlar. Altının büyük ihtimalle yetmeyecek. Mega sandıkları açacağım. Mega sandıktan çünkü çok altın geliyor. Onları açacağım. Ve bol bol altın vermişler bu sezon. Ya da bana mı öyle geldi bilmiyorum. Bol bol bize altın vermişler. Şu altınları bir alak abi. Şu altınları bir alalım. Şu altınları bir alalım. Şöyle geldim abim. Şöyle tıkladım. Başka altın abi. Şu elması da bir alak ya. Durmazsın burada. Tamam, elmasımızı aldık. Altınlarımızı aldık. Böyle güzel bir şekilde tamamladık abi. Şöyle okey. Tekrardan dükkana dönüyorum. Tekrardan dükkana dönüyorum abi. Şu Eevee'ye birazcık basayım abi. Eevee'ye birazcık şöyle basayım. Güç puanlarını. Yanlış anlamayın. Şöyle basıyorum abi. 800'e kadar geldik. Şöyle 1000 yaptıktan sonra da bir levelini arttıracağım abi. Bir 7-8 level yaparım büyük ihtimalle. Yıldız gücü açılana kadar şöyle klan dükkanından Eevee'ye basacağım. Daha sonrasında sandık açacağım. Gear'ını ve şeyini çıkarmak için. Belki oradan da bir güç puanları verip oradan da bir destek oluruz karaktere. Şimdi Yükseltiyoruz abi. Bismillah. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
For the children. What a waste of resources. What a waste of resources.
Abi güç puanını açtık. Bunu açmak için ne yapmamız gerekiyor? 9 seviye yapmamız gerekiyor. Hadi bakalım.
Sorry, but you deserve that.
8. Abi güç puanından dükkana devam ediyorum abi. Güç dükkana devam ediyorum abi. Geldim buraya. Devam. 400 tane daha vereceğiz. 4 tane daha güç puanı vereceğiz Eve'ye. 4 tane daha vereceğiz. 4 tane daha. 2. Şöyle. Şöyle lemesini 3. Şöyle 3'ü verdik. Şöyle 4. Nerede abi Eve'miz? Eve çok aşağılarda ya. Abi bir tane daha veriyorum. Ve daha sonrasında karakterimizi 9 seviye yapıp gadget'ını çıkarmaya uğraşacağız şimdi sandıklardan. Şöyle tıkladım abi. Şöyle paramız yetmiyor. Maalesef paramız yetmiyor abi. Paramız yetmediği için bizim birazcık altın harcaması altın bulmamız gerekiyor abi. Şöyle sandığı açıyorum. Şöyle altını aç. Birkaç mega sandık açacağım. Mega sandıklardan çünkü çok altın geliyor. Şöyle açtım. Kaç paramız oldu abi? Aga be. Bir tane daha açmamız gerekiyor. Şunu açtım. Şunu açtım abi. Tamam, güzel. Altını bulduk. Şöyle leveli bastık abi. Şöyle levelini bastık abi. 9 seviye yaptık. Şimdi arkadaşlar, şimdi hem altına ihtiyacımız var hem de gadget'ına ve star points'ine ihtiyacımız var. O yüzden şöyle bir önceki sezondan 45 tane biriktirmiş olduğumuz sandıkları ufaktan ufaktan açmaya başlayalım abi. Buradan gadget'ları nereye veriyoruz? Eevee'ye veriyoruz abi. Şöyle basıyoruz. Bütün güç puanlarını Eevee'ye vereceğim arkadaşlar. Şöyle birazcık hızlandırıyorum sandık açılım olayını. Buradan bir adet aksesuar geldi Byron'un ama biz aksesuar Byron'u istemiyoruz abi. Biz Eevee'yi istiyoruz abi. Toplamda neredeyse bir 3K 4K paraya ihtiyacımız var Eevee'yi basabilmemiz için. Çünkü ona basmak için 1200 istiyor. 11'e basmak için 2800 küsür falan istiyor yanlış hatırlamıyorsam. O yüzden bizim bayağı bir paraya ihtiyacımız var. İnşallah bayağı bayağı paracıklar ata. Uf. Yalnız arkadaşlar şanslıyız. Normal orta boy sandıklar güç puanı atıyor. Çok fazla atmazdı bunlar. Şu an beni şaşırtıyor. Vallahi şaşırtıyor beni şu an. Güzel bir sandık açılımı oluyor. Şöyle bastım. Böyle devam ediyorum. Haydi bakalım. Bu arada Eevee'ye de güç puanı çıkıyor. Çok iyi. Ne geldi? Oo güzel. Eevee'nin yıldız gücü geldi. Değişen yumurtalar. 70 güç puanı daha geliyor abi. Çok çok şey değil mi arkadaşlar? Bence çok iyi abi. Ben bütün şeyleri kullanırım diye düşünüyordum. Dükkandaki her şeyi kullanırım diye düşünüyordum. Fakat baya baya çıkıyor yani sandıklardan. Güzel. 24 güç puanı gayet iyi.
İnşallah bu videoda 11 seviye yapacağım. Bakalım. Buradan bir adet daha eşin yeni aksesuarı geldi galiba. Hatta tam bilmiyorum. Bayağı bir aksesuar geldi. Takip edemedim. Ama büyük ihtimal yenidir. Çünkü bir tane vardı cam basma. Bu da ikincisidir büyük ihtimalle. Böyle hızlı hızlı abi. Hızlı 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 basıyoruz abi. Yalnız gadget çıkaramadık. Eve'nin gadget'ını çıkaramadık abi. Niye öyle oldu? Böyle hızlı hızlı açıyorum abi. O kadar hızlı açıyorum ki neyin çıktığını görmüyorum bile. Mükemmel hızlı sandık açma taktiği buldum arkadaşlar. İki parmağınızdan şöyle şöyle bastırdığınız zaman inanılmaz hızlı bir şekilde açıyorsunuz abi. Eğer altınım yetmezse klan dükkanından altın alabilirim arkadaşlar. Yani bunu yapabilirim. Bunu yapabilecek potansiyeldeyim. Evet. Buradan bir şey gelmedi abi. Ne kadar paramız oldu? 3000 oldu. Büyük ihtimalle 11 seviye basarız abi. Büyük ihtimalle 11 seviye basarız. Ben şöyle klan dükkanından iyi ve güç puanı vermeye devam ediyorum. Hadi yapalım şunu 11 ya. Az kaldı. 11. Hadi bakalım. Ya iyi ya şu güç puanı basarken basacak olduğumuz karakterlerin yukarıda olmasını oyun ayarlayabilse çok iyi olur. Yani seviyesi yaklaşan karakterleri yukarıya doğru çıkarabiliyor olması gerekiyor oyunun ama nedense bunu başaramıyor. Yani bunu Supercell yapmıyor. Niye yapmıyor bilmiyorum ama yani bu adam 10. seviye yaklaşmışsa bu karakteri abi daha da üst sıralara çıkarman lazım ki daha kolay olsun bu karakteri bulmak. Şöyle abi bastım. Ne oldu abi? 10. seviye oldu. Hala gadget'ini çıkaramadık. Ben şöyle birazcık daha sandık açacağım. Şöyle birazcık daha sandık açacağım. Gadget'ini çünkü çıkarmak istiyorum. Buradan bir şey çıkmadı abi. Buradan bir şey çıkmadı. Buradan gene abi gadget arıyoruz ya. İnanılır gibi değil. Gadget. Oturduk abi. Bütün herkes toplandı. Eve'nin aksesuarını arıyoruz. Eve'nin aksesuarını arıyoruz abi. İnşallah bir gün Eve'nin aksesuarı çıkacak. Derken Eve'nin aksesuarı geldi. Evet evet. Aynen öyle. Güzel. Eve'nin aksesuarına çıkardık. Bir aksesuarı vardı. Bir yıldız gücü vardı. Çok iyi abi. Şimdi bu saatten sonra abi altın biriktirip altın kasıp güç puanlarımızı verip 11 seviye atıyoruz derken 44 tane güç puanı geldi. Şöyle Eve'mize verelim.
Şöyle Eevee'ye verdim. Şöyle dükkana geldim. Abi güç puanlarını vermeye devam ediyorum. Şöyle güç puanlarını vermeye devam ediyorum. Hem altına ihtiyacım var hem güç puanına ihtiyacım var. Ne yapacağımı şaşırdım. Nereye elimi atsam bilmiyorum. Biraz dükkandan veriyorum. Biraz sandık açıyorum. Sandık mı açsam daha iyi, dükkandan onu mu açsam daha iyi. Valla ortalık karıştı valla. Paraya ihtiyacım var. Dur önce bir dakika. Önce bir para olayını bir çözelim ya. Şu para olayını bir çözelim abi. Para olayını bir çözelim. Ondan sonra dükkandan veririz. Abi işte hesapta çok şey olunca da insanın aklı karışıyor abi. Şöyle açtık abi. Ne kadar altınımız oldu? 2800 olması gerekiyor diye biliyorum. 2800 altın yapacak kadar kutuları açacağım. Daha sonrasında kutu açma olayını salacağım. Ondan sonra full güç puanı kasacağım. Klan dükkanından. Şöyle açtım. Bir tane de mega açacağım. Şöyle bir tane daha tıkladım. Bir tane aksesuar geldi. Ve bir tane daha aksesuar geldi abi. Çok iyi. İki tane de aksesuar bulduk. Şöyle güç puanı da sevgili Eevee'mize verelim ve artık bitirelim şu işi ya. Artık şu sporu yapalım abi. Geldim kulüp dükkanına. Şuradan Eevee'ye abi abanıyorum. Buraları hızlandıracağım. Evet arkadaşlar, geldik son güç puanımıza. Eevee'mizi görmüş olduğunuz gibi 11 seviye atıyorum. Hayırlı ve uğurlu olsun. 11 seviye Eevee. Burada gear'ları da açıldı. Şimdi şöyle bakıyorum abi. Güç var. Güce bir abanalım abi. Güç iyidir. Tamam, gücü şöyle 3 seviye yaptık. Çok güzel. Ne var abi? Hızımız var. Canımız var. Şöyle can basayım abi. Çok önemli değil. Canı bastık. Çok güzel abi. Mükemmel abi. Şöyle can, şöyle güç verdim. Arkadaşlar 11 seviye Eevee hayırlı ve uğurlu olsun. Bir videomuzun sonuna geldik. Umarım beğenmişsiniz. Umarım keyif almışsınız. 11 seviye Eevee hayırlı olsun. Umarım size de bir gün yaparsınız. Görüşmek üzere. Çok ama çok iyi bakın. Bay bay.